Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Dün eşiyle oruçluyken, vacip bir orucu tutuyorken ilişkiye girenin hükmü ve onun kefareti noktasında bir ders yapmıştık. Bugün Mughni'den kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gene Mughni'de kaldığımız yerde İbn-i Kudam el-Hanbeli rahimahullah şöyle söylüyor. وَاِنْ e, tabi Hiraki'nin metnini şerh ediyordu. Daha önce de söylemişti. وَاِنْ كَفَّرَ ثُمَّ جَامَعَ ثَانِيَةً فَكَفَّارَةٌ ثَانِيَةٌ. Eğer bir insan eşiyle ilişkiye girdi, bir gün Ramazan orucunu bu sebeple bozdu. Ona bir kefaret gerekiyor zaten. O kefarette bir köle azat etmek. Köle azat etmeye güç yetmiyorsa altmış e, gün oruç tutmak. Ona da güç yetmiyorsa altmış tane fakiri yedirmek ve içirmektir. Ve eğer insan ikinci kez aynı Ramazan içerisinde mesela ikinci kez şeyini bozmuş, orucunu bozmuş. Bu kişiye diyor ikinci kez bir kefaret gerekir. Ayrı bir kefaret. Çünkü burada da ulema arasında bir ihtilaf var. Diyor ki İbn-i Kudame ve cümletuhu ennehu izâ keffara thumme câma'a thâniyeten lem yahlu min en yekûne fî yevmin vâhid ev fî yevmeyni fe in kâne fî yevmeyni fe aleyhi keffaretun thâniyetun bi gayri hilâfin na'lemuhu. Eğer diyor farklı iki günde bunu yaptıysa diyor biz hilaf bilmiyoruz ki bu adam kefaret ödemesin. Yani herkes ittifak etmiş ki bu adam ikinci bir kefaret öder. Ve in kâne fî yevmin vâhid, eğer bir gün içerisinde bunu iki kere yaptıysa diyor fe aleyhi keffaretun thaniyetin. Thaniyetun ikinci bir kefaret gerekir. Nas aleyhi Ahmet, Ahmet böyle diyor, söylemiş. Ve kezalike yuharracu fi kulli men lezimehu'l imsaku ve hurrime aleyhi'l cima'u fi nehari Ramazan ve in lem yekun saimen mislu men lem ya'lem bi ru'yetil hilali illa ba'de tulu'l fecri. Diğer meselelerle kıyas ederek anlatıyorum. Meseleyi uzatmamak için geçiyorum. Yani netice itibariyle bir kişi eğer e, Ramazan içerisinde iki defa eşiyle ilişkiye girmek üzere orucunu bozarsa bu kişiye iki tane ayrı kefaret gerekir. Gene Kadı Hıraki şöyle söylüyor. وَاِنْ اَكَلَ يَظُنَّ أَنَّ الْفَجْرَ لَمْ يَطْلُعْ وَقَدْ كَانَ طَلَعَ اَوْ أَفْطَرَ يَظُنَّ أَنَّ الشَّمْسَ قَدْ غَابَتْ وَلَمْ تَغِبْ فَعَلَيْهِ الْقَضَاء. Bir insan var diyor Kadı Hıraki. Bu adam zannetmiş ki fecir girdi. Daha pardon fecir daha girmedi. Mesela yiyor. Halbuki fecir olmuş. Vakit girmiş. O andan itibaren oruç tutması lazım. Ya da bir adam var. Bu adam akşam güneş battı zannetmiş. Aslında güneş batmamış.
Diyor bu iki halde de insan orucun belli bir vakittir oruç biliyorsunuz. O orucun vaktini bozduğu için bu kişiye diyor kaza gerekir. Daha önce de ifade etmiştik. Neydi bu kaza deyince? Günle gün sadece bir gün tutmaktır. Hâzâ kavlu ekser ehlil ilmi minel fukaha ve gayrihim. Fakihlerin ve diğer ilim ehlinin hepsinin ekserisinin sözüdür diyor. Ve hukiyen Urve ve Mücahid vel Hasan ve İshak la kada aleyhim. Bunlardan da rivayet olunmuş ki kaza gerekmez böyle bir durumda. Lima rava Zeyd İbni e, Zeyd İbni burada çıkmamış yazıda da. Kale kuntu calisen fi mescidi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi Ramazan. Ramazan'da peygamberin e, mescidinde oturuyordum diyor. Fi zemeni Ömer İbnül Hattab. Ömer İbnül Hattab'ın hilafeti döneminde. Feutînâ bi'asâsin fîhâ şarâbun min beyti Hafsa. Hafsa'nın evinden bir içeceğin olduğu bir kap getirdiler. Bir kadeh getirdiler. Feşeribna, biz de ondan içtik. Ve nahnu nara ennehu minel leyli. Biz zannettik ki daha fecir girmemiş, gecedir. Thumma inkeşefe sahab. Sonra bir baktık bulutlar açıldı. Ve ize şemsu tali'atun. Yani güneş aslında çıkmış. Kâle fece'alen nâs yekulûne nakdi yevmen mekânehu. İnsanlar dediler ki biz bir gün yerine kaza edeceğiz. Fekâle Ömer vallahi la nakdi. Dedi ki Ömer yemin ederim ki bunun kazası yoktur. مَا تَجَانَفْنَا لِإِثْمٍ وَلِأَنَّهُ لَمْ يَقْصِدْ الْأَكْلَ فِي الصَّوْمِ. Çünkü diyor biz yemeği kastetmedik diyor. Burada kaza gerekmez. فَلَمْ يَلْزِمْهُ الْقَضَاءُ كَالنَّاسِ. Kişinin diyor burada kazası gerekmez. Bu tıpkı unutarak yiyen gibidir demiş. Buna kıyas etmişler. وَلَنَا diyor bizim mezhebimizse diyor. Kendi görüşünü şimdi anlatacak. اَنَّهُ أَكَلَ مُخْتَارًا ذَاكِرًا بِالصَّوْمِ فَأَفْطَرَ. İsteyerek ve hatırlayarak orucunu e, insan böyle bir hata yaparsa diyor ki bu adam orucu bozulmuş olur. Kema lev akele yevme şekki. Tıpkı diyor şüphe gününde yemek yiyen adamın hükmü gibidir diyor. Hani şüphe gününde e, oruç terk ediliyordu ya. Oruç terk edildi. Sonra bir de öğrendiler ki o gün Ramazanmış mesela. Sonra haber geldi. E ne gerekecek bu adama? Kaza gerekecek. O da bu meseleye kıyas ederekten diyor ki biz de e, kaza etmesi gerektiğini söyle, söyleriz diyor. Men ekele felyakdi yevmen mekânehu. Kim yerse yerine kaza eder. Revahu Malik fil Muvatta. Ömer'den bu Muvatta'da rivayet edilmiş. Enne Ömer kâle el hattu yesirun yani hiffetel kadai. Yani bunu insanın kaza etmesi gerekir diyor. Ömer'in mezhebi bu. Başka bir rivayet Muvatta'dan getiriyor. Ee, وَرَوَى هِشَامْ İbn Urve an Fatıma imraatihi an Esma قَالَتْ أَفْطَرْنَا عَلَى عَهْدِ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فِي يَوْمٍ غَيْمٍ. Bu bulutun girip de hilalin görünmesinin kapandığı bir günde diyor, biz diyor peygamberin dönemindeyken orucu yedik diyor. ثُمَّ تَلَعَتِ الْشَمْسُ, sonra diyor güneş çıktı. قِيلَ لِهِشَامْ اُمِرُوا بِالْقَضَاء, İnsanlara kazayı emredelim mi? قَالَ بُدٌّ مِنْ قَضَاءٍ أَخْرَجَهُ الْبُخَارِ. Yani orada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izin vermiyor. Ee, yani la min kadain, onlara kaza gerekmez diyor. Bunu da İmam Buhari tahric etmiş. Allah'ın doğrusunu bilendir. Daha sonradan İbn-i Kudam el-Hameli rahimehullah e, Kadı Hiraki'nin sözünü nakletmeye devam ediyor. Ve diyor ki وَالْحَامِلُ اِذَا خَافَتْ عَلَى جَنِينِهَا, hamile bir kadın karnındaki cenini için korkarsa, وَالْمُرْدِعُ عَلَى وَلَدِهَا, çocuğunu emziren bir kadın da çocuğu için korkarsa, aftarata, ikisi de orucunu yerler, ve kadata, yerine kaza ederler. Ve at'amata an kulli yevmin miskina, her tutmadıkları gün içinde fakir doyururlar. Fidye olarak. Kendileri hem orucu terk ederler, hem sonra kaza ederler, hem de fidye öderler. Şimdi bu meseleyi inşallah anlatacağım. وَجُمْلَةُ ذَٰلِكَ أَنَّ الْحَامِلَ وَالْمُرْدِعَ, diyor ki genel olarak hamile ve emziren kadın اِذَا خَافَتْ عَلَى أَنْفُسِهِمَا فَلَهُمَا الْفِطْرُ, nefisleri için korkarsalar zayıf düşeriz, çocuğa zarar gelir, sütümüz kesilir, bu gibi şeyler. Çünkü kadının özellikle çocuk emzirirken yediğini içtiğini bırakın, uyuduğu vakte bile dikkat etmesi gerekir. Yani gece uyumayan bir kadının sütü olmaz gündüz. Hani çocuğu olanlar bilirler, gece uykusu kesinlikle şarttır çocuk emzirmek için. Dolayısıyla e, sahur gibi bir kadının mükellefiyeti olduğu zaman Ramazan'da bu sefer gece uyanık kalacak ve çocuğun sütü eksilecek. Çocuk da iki sene zaten süt emmesi lazım, ek gıda almaması lazım. En faydalı olan anne sütüdür. Bu yüzden şeriat böyle bir kolaylık sağlamıştır. Ve aleyhimel kadâ'u fahasbu. Güçleri yettiği oranda daha sonradan kaza ederler. La na'lemu fihi beyne ehlil ilmi ihtilafan. Bu meselede ilim ehli arasında ihtilaf bilmiyoruz diyor. لِأَنَّهُمَا بِمَنْزِلَةِ الْمَرِيدِ الْخَائِفِ عَلَى نَفْسِهِ. Nefsine için korkan hasta mesabesindedir bunlar diyor. وَاِنْ خَافَتَ عَلَى وَلَدَيْهِمَا أَفْطَرَتَ. Çocuklar için korktuklarında bozarlar. وَاِتْعَامُ مِسْكِينَ عَنْ كُلِّ يَوْمٍ. Her gün içinde, bu tutmadıkları her gün içinde fidye verirler. وَهَذَا يُرْوَى عَنْ İbn Ömer. İbn Ömer'den rivayet edilmiş. وَهُوَ الْمَشْهُورُ مِنْ مَذْهَبِ الشَّافِعِ. İmam Şafii'nin de meşhur mezhebindeki görüş bu. وَقَالَ اللَّيْثُ El keffaratu ala murdi'i dunel hamili. Leys de demiş ki hamile kadının dışında sadece emziren kadın kefaret öder. Neydi kefareti? Her gün için fakir doyurmasıydı. Zaten icmayla ikisi de ne yapıyorlar? Kaza ediyorlar. İhtilaf nerede? Bunlar fidye verecekler mi, vermeyecekler mi? İhtilaf burada. وَهُوَ اِحْدَى الرِّوَايَتَيْنِ عَنْ Malik. Malik'ten gelen iki görüşten biri de budur. Ne demiş Malik yani? Hamilenin dışında süt emziren kadın kefaret öder demiş. لِأَنَّ الْمُرْدِعَ يُمْكِنُهَا أَنْ تَسْتَرْدِعَ لِوَلَدِهَا. Çünkü süt emziren kadının diyor çocuğunu emzirme imkanı vardır demiş bunlar. بِخِلَافِ الْحَامِلِ, hamilenin zıttına. وَلِأَنَّ الْحَمْلَ مُتَّصِلٌ بِالْحَامِلِ فَالْخَوْفُ عَلَيْهِ كَالْخَوْفِ عَلَى بَعْضِ أَعْدَائِهَا. Tıpkı bazı azaları için korkması gibi cenini için korkması da normaldir hamile kadının ki zayıf düşerse düşük yapabilir, çocuk ölebilir vesaire. وَقَالَ عَطَا وَالزُّهْرِ وَالْحَسَنُ وَسَعِيدُ بْنُ جُبَيْرِ وَالنَّخَعِي وَأَبُو حَنِيفَ لَا كَفَّارَةَ عَلَيْهِمَا. Onlar da demişler ki hem hamile kadının hem de süt emziren kadının kefaret vermesi gerekmez, sadece kaza ederler demişler. لِمَا رَوَى Enes İbni Malik. Enes İbni Malik'ten rivayet edilen hadiste وَهُوَ رَجُلٌ مِنْ بَنِي Ka'bin. O Ka'b oğullarından bir adam. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal İnna Allaha vada'a anil musafiri şatra salati ve anil hamili vel murdi'i as-savme ev siyame. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolcudan namazın yarısını bırakmıştır. Hamile ve süt emziren kadından da orucu bırakmıştır. Yani Allah onlardan kaldırmıştır diyor. Vallahi laqad qalahuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Allah'a yemin ederim ki peygamber böyle söyledi diyor. Revahun Nesai ve Tirmizi. İmam Nesai ile Tirmizi de bunu rivayet etmiş. وَلَمْ يَأْمُرْ بِكَفَّارَةٍ. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kefaretten hiç bahsetmiyor bu hadiste. وَلِأَنَّهُ فِطْرٌ اُبِيحَ لِعُذْرٍ. Özür sebebiyle bozmak gibi bir şeydir bu da diyor. فَلَمْ يَجِبْ بِهِ كَفَّارَةٌ كَالْفِطْرِ لِلْمَرَضِ. Hastalıktaki bozmak gibi bunun da kefareti yoktur. Biliyorsunuz hastalık sebebiyle oruç bozulursa ne olur? Günle gün kaza edilir, kefaret verilmez. وَلَنَا diyor. Ee, şimdi Kadı Hıraki hangi görüşü almıştı? Hamile ve süt emziren kadının kefaret vermesi görüşünü almıştı. E, İbn-i Kudame de Hanbelilerden, o da o görüşü savunuyor. وَلَنَا diyor, bizim mezhebimizin delili ise kavlullahi Teala وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةُ تَعَامُ مِسْكِينَ. O güç yetiremeyenlerden Allah ayette, oruçla alakalı ayette bahsederken diyor ki onlara fakirleri doyurmak gibi bir fidye vardır diyor.
وَهُمَا دَاخِلَتَانِ فِي اُمُومِ الْآيَةِ. Bu mezhebe giden alimler demişler ki hamile kadınla süt emziren kadın da bu ayetin kapsamındadır demişler. Güç yetiremedikleri için oruca bu ayetin umum ifadesi içerisinde var oldukları için fidye verirler demişler. Gale İbn Abbas, İbn Abbas dedi ki kânet ruhsaten lişşeyhil kebîri vel mer'atil kebîrati. İbn Abbas dedi ki bu ruhsat büyük yaşlı adam, yaşlı kadın içindir. Ve huma yutiqani siyame en yuftira. Normalde e, oruç tutabilirler ama yaşlılıkları sebebiyle güç yetiremediklerinden dolayı bunlar oruç ederler. Ve at'amete, bunun yerine yedirirler. Yani fidye verirler fakirlere. Ravahu Ebu Davud, İbn Abbas'ın bu sözünü de Ebu Davud rivayet etmiştir. Ve ruviye zâlike an İbn Ömer ve lâ muhâlife lehumâ fi's-sahâbeti ve li'ennehu fitrun bisebbi nefsi âcizetin an tarîkil hılkati. Yaratılışın acziyetinden dolayı, bedenin bunu güç yetiremeyeceğinden dolayı diyor, sahabeden ihtilaf nakledilmemiştir ki bunlar bozarlar. Yani bunların orucu bozmasının sebebi vücutlarını bunu kaldıramaması. Şeriattaki bütün tekliflerde ne oranında? Güç oranında. Bunlarda da güç olmadığı için şeriatın teklifi yoktur. Dolayısıyla demişler, onlara demişler e, fidye gerekmez hamile ve süt emziren kadına. فَوَجَبَتْ بِهِ الْكَفَّارَةِ كَالشَّيْخِ الْهِمِّ وَخَبَرُهُمْ لَمْ يَتَعَرَّضْ لِلْكَفَّارَةِ فَكَانَتْ مَوْقُوفَةً عَلَى الدَّلِيلِ كَالْقَضَاءِ فَإِنَّ الْحَدِيثَ لَمْ يَتَعَرَّضْ لَهُ وَالْمَرِيضُ أَخَفُّ حَالًا مِنْ هَاتَيْنِ. Evet. لِأَنَّهُ يُفْتِرُ بِسَبَبِ نَفْسِهِ اِذَا ثَبَتَ هَذَا فَإِنَّ الْوَاجِبَ فِي إِطْعَامِ الْمِسْكِينِ مُدُّ بُرٍّ. Şimdi buraya geldi. Diyor ki bu anlaşıldıktan sonra e, ne kadar peki kefaret verecek? Mesela yaşlı bir kadın var veya yaşlı bir adam var. Bunlar hani bu seneki Ramazan geçse bile bir dahaki Ramazan'a gene oruç tutamayacaklar. O kadar yaşlılar, güç yetiremiyorlar. Veya hamile bir kadın veya işte süt emziren bir kadın var ve Hanbeli mezhebinin görüşünü almış. Fidye ödeyecek bu kadın veya bu kadının kocası. Ne kadar ödeyecekler? Muddu burrin ev nisfı sa'in min temrin ev şa'irin. Arpa veya hurmadan e, sağ, sağ şu iki avuçla alınan miktar kadarıdır. Burada da nisfu sa'in yarım sa' diyor. Ama tabi bunların kilo karşılıkları var. Ben şu anda onu bilmiyorum. İnşallah onu fırsat bulur araştırır size söyleriz. Yaklaşık iki buçuk kilo gibi üç kiloya yakın bir şey söylüyorlar bir sa' için. Allahu alem. Bakar inşallah kesin bir şekilde söylerim. Dediğim gibi e, kefaret olarak yarım sa' diyorlar.
Bir fakiri doyurma miktarı yarım sa, yani o bahsettiğimiz ölçünün yarısı kadar vermek her gün için yeterlidir. وَالْخِلَافُ فِيهِ كَالْخِلَافِ فِي طَعَامِ الْمَسَاكِينِ فِي كَفَّارَةِ الْجِمَاعِ اِذَا ثَبَتَ هَذَا. Aynı şekilde dediğimiz gibi uzun uzadıya bu meseleyi de anlatıyor. Sonra وَإِذَا عَجَزَ عَنِ الصَّوْمِ لِكِبَرٍ أَفْطَرَ وَأَطْعَمَ لِكُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا. Şimdi Hıraki hamile kadından, süt emziren kadından sonra diyor ki şimdi de eğer diyor oruçtan aciz kalırsa yaşından dolayı, büyüklüğünden dolayı oruç tutmaz, bozar ve her gün için miskin doğurur, doyurur, e, fakirleri doyurur. Bu da az önce ifade ettiğimiz gibi açıktır. Açık bir meseledir. Kefareti de bellidir. Sonra devam ediyor Hıraki. وَاِذَا حَادَتِ الْمَرْأَةُ اَوْ نَفِسَتْ. Kadın hayız olsa ya da nifasa çıksa aftarat ve kadat. Orucunu o gün bozar ve kaza eder. Fe in samet lem yucziha. O gün oruç tutmaya kalksa orucu geçerli değildir. Çünkü kadın nifası ve hayızı. Hayızlı ve nifası kadın oruç tutmaz. Ecma'a ehlul ilmi ala enel hayde ve nifasa la yahillu lehuma savmu. İlim ehli icma etmiş ki hayızlı ve nifaslı kadın asla ve asla oruç tutamaz. Ve ennehuma yuftirani ramadane ve yakdiyan. Ramazan ayında nifas olduysa bir kadın en fazla kırk gündür nifas süresi. Nifas doğumdan sonraki döneme denir. Kadın mesela doğumdan sonra kırk gün geçirmiş, Ramazan'a denk gelmiş o da mesela. Ramazan ayında eğer hayızlı veya nifaslı olursa sonra onları kaza eder. وَاَنَّهُمَا اِذَا صَامَتَا لَمْ يُجْزِهُمَا الصَّوْمُ. Kendileri kalkıp ya yok biz oruç tutsak deseler de oruç tutsalar da oruç geçersizdir. وَقَدْ قَالَتْ عَائِشَ كُنَّا نَحِيدُ عَلَى عَهْدِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Biz peygamberin döneminde diyor hayız olurduk. فَنُؤْمَرُ بِقَضَاءِ الصَّوْمِ. Bize orucu kaza etmeyi emrederdi. وَلَا نُؤْمَرُ بِقَضَاءِ الصَّلَاةِ. Namazı kaza etmeyi emretmezdi. Muttefakun aleyh. وَالْأَمْرُ اِنَّمَا هُوَ لِلنَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem. Emir peygamberden geliyor. وَقَالَ Ebu Sa'id قَالَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber dedi ki أَلَيْسَ إِحْدَاكُنَّ اِذَا حَادَتْ لَمْ تُصَلِّ وَلَمْ تَصُمْ فَذَٰلِكَ مِنْ نُقْصَانِ دِينِهَا. Sizden biri diyor başka bir hadiste. Sizler değil misiniz diyor hayız olduğunuzda e, oruç tutmayan, namaz kılmayan. İşte bu yüzden sizin dininiz yarımdır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara. Bu Buhari'de rivayet edilmiştir. وَالْحَائِدُ وَالنُّفَسَا سَوَاءٌ. Hayızlı ve nifaslı kadın eşittir. لِأَنَّ دَمَ النِّفَاسِ هُوَ دَمُ الْحَيْدِ وَحُكْمُهُ حُكْمُهُ. Çünkü diyor e, nifas kanı hayız kanıdır. Şimdi e, kadınlar bu hakta ayıp olmaz, utanma olmaz, haya olmaz. Resulullah Medine kadınlarına Allah rahmet etsin, onlar hakkı öğrenmekte haya etmezlerdi diyor ve övüyor onları. Kadın gelmiş peygambere kadın ihtilam olur mu diye soru sormuş. Peygamber de bunu cevaplamış aleyhissalatü vesselam. Şimdi nifas kanı denen kan normalde kadın normalde hayız olur.
E, hamile olmadığı zaman hayız kanı dışarı çıkar. Ama hamile olduğu anda çocuğun gıdası kadının o hayız kanındadır. Yani çocuk anne karnındayken o kanla beslenir. O kanın çocuğa faydası vardır ve hamilelik süresi içerisinde o kan kadında hapsolur. Ardından doğum gerçekleştikten sonra işte o nifas dönemi içerisinde o içeride hapsolan kan dışarı çıkar. O yüzden diyor e, nifas kanı hayız kanı olduğu için diyor hükümde de hayızla aynıdır diyor İbn-i Kudame el-Hanbeli rahimehullah. وَمَتَى وُجِدَ الْحَيُّ فِي جُزْءٍ مِنَ النَّهَارِ فَسَدَ صَوْمُ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ. Kadın mesela sabah temizdi. Öğleden sonra mesela hayız oldu, hasta oldu kadın. Diyor ki orucu diyor ifsad olmuştur. Sevâun vucide fi evvelihi ev fi âhiri. İster sabah erken vakit olsun, ister e, akşama yakın bir vakit olsun. Kadın oruç vakti içerisinde ister ilk dakikasında ister son dakikasında hayız olsun, oruç fesata uğramıştır. وَمَتَى نَوَتِ الْحَائِدُ الصَّوْمَ وَأَمْسَكَتْ مَعَ عِلْمِهَا بِتَحْرِيمِ ذَٰلِكَ اَتَمَّتْ وَلَمْ يُجْزِهَا. Kadın bunu bilse, orucunu tamamlamaya kalksa oruç tutmuş sayılmaz. O günü ne yapması gerekir kadının? Daha sonradan e, kaza etmesi gerekir. İnşallah kaldığımız yerden bir dahaki dersimizde devam ederiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü.